Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönlü fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Bugün 23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
1920'de açıldı meclis. 23 Nisan ile mutlu oldu çocuklar şüphesiz. Teşekkür ederiz atam, bizleri, çocukları da düşündüğün için. Her bir milletten, her yeni bir kalpten katıldı, misafir oldu dünya çocukları. Sadece Türkiye değil, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramı dendiğine göre oynayalım tüm dünya çocukları.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimizin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Kutlu olsun bizlere. Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün 23 Nisan. Yılda bir kere gelir, bizlere neşe verir. Yüzden yüzleri gülümsetir. Bugün 23 Nisan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven.
Hepimiz. Taştı bütün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan, 23 Nisan kutlu olsun. Atatürk armağan etti 23 Nisan'ı. 23 Nisan kutlu olsun. Teşekkürler Atatürk. Sevindik, kutladık. 23 Nisan bizim günümüz. 23 Nisan kutlu olsun. Seni sevdik Atatürk. 23 Nisan'ı verdin bize. Vatanımızı koruyacağız. 23 Nisan kutlu olsun.
Gün aydın, gününüz aydın, sayısız devrim saydın, dünya bin ün yaydın, o umutlu Nisan bugün. Buldun taze can bugün, iste neşe iste naz, sevincin çok derdin az, bundan ünlü gün olmaz.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya, çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye, dünya her çocuğa.
23 Nisan, neşe doluyor insan. Atadan çocuklara armağan, yaşasın 23 Nisan.
Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya çocukların sesiyle, olsun bayram hediye dünyada her çocuğa.
23 Nisan geldi. Bütün çocuklar çok neşeli, bütün çocuklar çok mutlu. Yaşasın 23 Nisan. Şiirleri okuduk. 23 Nisan kutladık. Yaşasın 23 Nisan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk çocuğusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın 23 Nisan. Arkadaşlar 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Eskiden kuruldu, sonra hain padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Uzaktan bir armağan, Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.